Keser atar yani.
Ha.
Şeyleri koruyoruz bu anlamda.
Ya
Şeyler de bu yeni yasaya göre işte bu iş güvenliği, bu önlemlerin alınması lazım bütün binalarda.
Bize çok büyük şeyler yapmalarına rağmen gözümüz gibi baktık bir şey olmasın diye. Çalışmamızı çok engelliyor. Her konuda ama
Bu firma da bizim bir firmamız tabii. Bu bizim kaba inşaatımızı yapan Aymet denilen şirket.
Hı hı.
O da bizim ikinci bir firmamız.
Yani Kulevinç endüstriyel tarafı
Kaba inşaatını ona yaptırıyoruz. Yani başkalarına da aynı şeyi yapıyoruz.
kiralıyor.
Hı
Hizmeti veriyoruz. Şu anda 9 tane şantiyede aktif halde çalışıyoruz yani.
hı.
Aymet, kaba inşaat taşeronluğu olarak da.
Hı hı. Kayda mı? Hı hı. Şey yapalım, alalım istiyorsanız. Mikrofonu verme.
Gel mikrofon
Duymaz ki.
Siz alem röportaj mı?
alıyor.
Nasıl yapalım?
Ha, alabiliriz bir röportaj gibi bir şey.
Olur.
Şey yapabiliriz tabii. Şey mi? O bölüm iç balkon mu?
Gerçek şekilde.
Çıkma
Hayır değil aslında.
Yok, normalde
Orası şimdi o normalde sadece güvenlik önlemleri için yapılan bir şey.
güvenlik için yapılan.
Onu daha sonra bir üst kata, bir üst kata duvar ördüldükçe üst katlara çıkarıyoruz ki insanlar oradan hani gelip bazen dalıyor yorgunluktan, tansiyonu düşüyor, düşmesin.
çıkaracaksınız.
Onlar da o önlemi alıyorsunuz. Diğerlerinde de o ağlar vasıtasıyla önlem alıyorsunuz. Kişi olduğu zaman zaten hepsi emniyet kemerleriyle beraber çalışıyorlar. O ekip de bizim bir şirketimiz olduğu için daha da baskı uygulayabiliyoruz onlara. Yani şantiyeci ayrı, müteahhit ayrı olduğu zaman biraz sıkıntı oluyor da bizim o da bizim zaten şirketimiz.
Evet. Kendi ekibimiz. Hı hı.
Onlara biz onu uygulattırıyoruz düzenli bir şekilde.
Hı hı.